Bebeklerde ek gıdaya geçişte besinler tek tek verilmeli ve azar azar verilmeli. Her gün miktarı arttırılmalı. Verilen besinin alerjen olup olmadığı kontrol edilmeli. Eğer bebekte alerji etki yarattıysa beslenmeden çıkarıp 15-20 gün sonra tekrar verilmeli. Bebekler düzeni severler. O yüzden öğün saatleri bebeğin belli olmalı. Ve bebek açken ek gıda denenmeli. Eğer bebek istemiyorsa ısrar edilmeyip bebek aç olduğu bir anda tekrar denenmeli. Ek gıda bebeğe oturur pozisyonda ve kaşıkla verilmeli. Yumurta 8'de 1 oranında başlanıp gitgide artırılmalı bu süreçte. Bir yaştan önce tuz ve şeker kesinlikle verilmeli. Özellikle şeker ne kadar geç karşılaşırsa bebek için o kadar faydalı olacaktır. Patlıcan, çilek, domates, kuru yemişler gibi besinler alerjen etki yaratabileceği için bir yaştan sonra tercih edilmeli. İnek sütü alerjisi olan bebeklerde eğer bebek emiyorsa annenin de bir diyet programı uygulaması gerekir. Bu süreçte süt ve süt ürünü içeren hiçbir gıda tercih edilmemeli. Besinlerin etiket içeriği okunmalı. Dana etinden de çapraz bulaşma olabileceği için bu süreçte kuzu eti tercih edilmeli. Süt yerine alternatifler olabilir. Soya sütü, Hindistan cevizi sütü, yulaf sütü gibi, gibi besinler bu süreçte tercih edilebilir. Paketli gıda endüstrisinin artması ve reklamların da etkisiyle çocuklarda çok fazla şeker ve paketli gıda tüketiminde bir artış olmuştur. Tabii ki de yapılan araştırmalarda yine görülmüştür ki şeker tüketiminin vücutta eroin ve diğer kimyasallar gibi bağımlılık dürtüsünü beslediği görülmüştür. O yüzden bu tarz besinleri mümkünse eve çok fazla almamaya, yani anne babaların da buna önem vermesine dikkat ediyoruz biz bu süreçte. Çünkü obezite yaşı ve insülin direnci yaşı çok küçük yaşlara kadar düştü maalesef. Çocukların bu süreçte bu tarz paketli gıdaları fazla tüketmesiyle birlikte kilo artışı, yağlanma, bağırsak florasında bozulma ve diş çürüklerinde de bir artış meydana gelmiştir. Anne babalar bu süreçte ödül olarak besinleri kullanmamalı. Yani paketli gıdaları, şekerli gıdaları tercih etmemeli. Çocuklarına etiket okuma alışkanlığı kazandırmalı. Sağlıklı beslenme alışkanlığı ailede başlar. Yani anne ve baba sağlıklı besleniyorsa eğer çocuklarda da sağlıklı beslenme alışkanlık haline gelecektir.